Niye?
Mantı var dedi ya.
Kim dedi?
Bezimizi al Elmas bak, bezimizi al.
Gübreler. Mesela diyor, hormon diyorlar. Hormon gübreden %90 daha zehirli. Canım bak.
Da durdurmazlar.
Bıçağı sizden almıştım ben. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Senin misin? Bilmen lazım. Duymadın mı? Kurşun aşını.
Sadece duydum. Duydum.
Duymuşsun. Sanırım o benim evet. Kurban oldum, dur ben kendi şalvarım. Ondan sonracıma. Hele anam 2 gündür şal.
Daha çıkmadı. Tomarza'nın mantarı diye ikram edelim dedik, herkes tanısın.
İstiridye de.
Evet, istiridye.
Bunlar nerede tanınıyor? Bizim de alma imkanımız var mı? Resim olarak ama.
Evet, Doğu Türkistan.
Doğu Türkistan.
Şu değişik bir mantarı. O nasıl bir şey?
Ve Türkiye'de ilk defa böyle bir şey yapıldı. İlk defa glutensiz saç böreği ve Bu hafta Türk Mutfağı Haftası Kayseri'de bir hafta kadar sürecek bir sergimiz var. Burada yöresel ürünler, organik ürünler insanlar satışa çıkardılar. İlçelerden, köylerden gelen gruplarımız var, kooperatifler, kadın girişimci kooperatiflerimiz var. Onlar böyle bir standlar açtı. Herkes satışını yapacak, aynı zamanda duyuracak. Bizler de Çölyaklı olarak, biz Çölyak Derneği olarak Türkiye'de ilk defa böyle bir sunum yapmanın mutluluğunu çok yaşıyoruz şu an. 2 gündür buradayız.
Ve saç böreği çok zor olan bir şey yapıyoruz. Saç böreğini insanlara sunacağız. Çöllaklı vatandaşlarımıza sunacağız inşallah. Tabii ki her yörenin farklı ürünleri var. Her ilçenin, her köyün, her ne derler Avşar'ın, Çerkez'in, herkesin farklı farklı ürünleri var. Bunları değerlendirmek gerekiyor. Yani gastronomi çok geniş bir yelpaze. Bence denenmesi gerekiyor. Gezilmesi gereken çok nezih, çok güzel bir ortam. Ben de ilk defa bulundum burada ve keyif alıyorum burada bulunmaktan.
Öğrencilerimizi kendi kültürlerini tanımaları için bir geziye çıkardık. O gezi dolayısıyla şu anda kaledeyiz öğrencilerimizle birlikte. Lezzetlerimizi ve çeşitli el işlerini de tanımaları için çok güzel bir ortam kurulmuş. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Valla etkinlik olarak güzel bir şey. Türk mutfağından bahsediyoruz. Türk mutfağında da Kayseri önemli bir yere sahip bir il. Biz de zaten kendi çalışma alanımızda Kayseri mutfağının hamur işleri. Bunun üzerinden baktığımız zaman çok güzel bir etkinlik. İnşallah insanlara da faydalı olmuştur. Çünkü bazı ürünlerimiz artık yapılmadığından dolayı tarih oluyorlar. Gelecek nesillere bunları aktarabildiysek ne mutlu diyorum. Mutluyuz, memnunuz. İlgi de güzel. İnsanlarımız da gelip katılıyorlar.
Gel buraya gel. Yavaş.